Hazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni diyeye ben muhafaza ve müdafaa etmekte. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel seni en kıymetli hazinendir. İstikbali dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahi ve harici ben hak yönünü İstiklal ve cumhuriyeti, müdafaa mecburiyetine düşerse, o defa atılmak için içinde bulunacağım vaziyetin inkar ve şeriatini düşünmeyeceksin. Bu inkar ve şeriat çok namusait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kost düşmanlar. Bütün gün sarımsar büyümemiş bir galibi ki Mesih'e uyabilir. Cepke ve hiye ile Aziz Batı'nı bütün kayaya zapt edilmiş, bütün tersanelerine giyilmiş, bütün orduya dayatılmış ve memleketin her köşesi bir bir ışıkla edilmiş olabiliyor. Bütün bu şelalikten daha elimle

düşmüş olabilir. Eee Türk istihbarını nerede İşte bu. Ahval ve şerait içinde dahi. Vazifen Türk istihbar ve cumhuriyetini kurtarmaktı. Muhtaç olduğum kürgen tamarcağındaki o çirkanda mevcuttu. Mustafa Kemal Atatürk.